Ver önüne. Pas karşıya. Evet gel. Evet. Döndüm. Tek. Ver. Evet. Pas. Karşıya. Çok iyi. Stop. Pas. Döndür. Ver bana. Gel. Pas karşıya. Geldim. Ver önüme. Çok iyi. Evet. Pas. Döndüm. Pas. Evet. Ver bir daha. Gel koş. Koşarak gel. Gel koşarak. Ver önüne. Ver karşıya. İyi. Döndün. Pas. İyi oldu. Ver karşıya. Evet önüne. Karşıya. Çok iyi. Ver. Döndün. Pas. Ver bir daha. Karşıya. Evet gel gel topa. Gel Meryem hadi. Meryem gelsene ya. Koş. Koş oraya. Koş koş oraya. Evet at şimdi. Evet bu. Bekleme. Rakip gelir.